Karşılaşmanın ikinci yarısı ilk yarı sıfır sıfır sona eriyor. Hüsamettin'le Beşiktaş serbest atış kullanacak. Hüsamettin, Kadir'in kafası ve top ağlara gidiyor. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor Kocaelispor karşısında. Gol bir defa daha ekranda. Metin. Ortası Kovacevic. Sonuç gelmiyor. Metin'in yaptığı hareket faul. Tekrar Metin. Metin. Kadir. Necdet. Tecrübeli futbolcu takımını iki sıfır öne geçiriyor. Necdet'in golü. Metin tek başına ceza sahasına giriyor. Rüstem'in hareketi tereddütsüz penaltı. Atışı Zonguldakspor maçında takımına bir gol kazandıran Rıza kullanacak. Ve Rıza'nın bu yıl ligde attığı ikinci gol. Rıza'nın attığı bu golle Beşiktaş Kocaelispor'u üç sıfır mağlup ediyor. Beşiktaş üç, Kocaelispor sıfır.